Burada bir Nutella canavarı gördüm sanki. Sen ne yapıyorsun bakalım?
T.
Ha?
D.
Neden? Parmakla mı yiyorsun?
Evet.
Biz parmakla mı yiyoruz onu? Ha?
Aha.
Hayır. Hayırdır? <laughs> Ya ben de seni yiyeyim mi? Buralar hep çikolata olmuş ya.
Güzel mi?
Güzel. Sen zaten çok güzelsin.
Evet.
Evet.
Bak tadı çok güzel.
Çok mu güzel tadı?
Evet.
Çok mu beğendin?
Evet.
Ya parmaklıya parmaklıya mı yiyorsun sen acaba?
Evet.
Niye ki acaba?
Bak sabah oldu.
Sabah mı oldu?
Evet.
<laughs>
Erken olmadı.
Ya ben bir daha Nutella almasam mı acaba eve?
Hey.
Ha? Ya oturmuş parmaklıya parmaklıya yiyor ya. <laughs> Sen neden ekmeğe sürüp yemedin acaba? Niye anneye ekmeğe sür demedin? Parmaklayarak yiyorsun. Gizli gizli bir de. İki dakika gittim hemen almışsın, parmaklıyorsun, yiyorsun.
No.
Neden ekmeğe sürmedik?
Ha?
Niye ekmeğe sürmedik?
Ama, ha?
Niye ekmeğe sürmedik?
Ama, şey, pamuk ile, ama pamuk ile.
Ne? Ama parmakla yiyeceğiz. Hayır ya, parmakla yenilmiyor o ya. O parmakla yenilmiyor ya. O ekmeğe sürülerek yeniliyor ama ya. Ama sen böyle yaparsan ne olur biliyor musun? Bak buraları görüyor musun? Bak elime de bulaştı. Her yer çikolata olmuş. Sen böyle yaparsan ben senin buralarını hep yerim böyle. O ağzını da yerim. Bu böyle şu çikolataya batmış parmaklarını da yerim ben. <laughs> Bir öpücük ver bana. Bir öpücük ver bana. Çikolatalı çikolatalı.
Tadına bak.
Yok <laughs> tadına bakmayacağım. Bir öpücük ver bakayım bana. Çikolatalı çikolatalı güzel. Uzata uzata o dudak. Uzata uzata o dudakları bir öpücük ver anneye. Hadi. Çikolatalı çikolatalı. Hadi gelsin öpücük bana. Ver bir tane öpücük bakalım. Hadi. <laughs> Tamam ver ver yiyeceğim ver ver. Çok güzelmiş tadı. Aynı senin gibi.
Hı hı.
Kedi gibi yiyorsun var ya, kedi gibi. Ye bakalım, ye bakalım.
<laughs>
Dile bak, dile bak, kedi gibi yiyor. Kedi gibi yiyor. Kedi gibi dilin ucunu değdire değdire yiyor.
Bunun gibi yiyor.
Onun gibi yiyorsun.
Hadi bunun gibi yemiyor.
Ha, tamam. Bay bay.
Hayır.
Bay bay.
Hayır.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Bir öpücük.
Bakayım.
Şöyle. Oh.
Bakayım.
Tamam.